Benim yanımda böyle ihtiyarlıktan bahsetmeyin.
Yandık var ya. O zaman Irak Savaşı var ya.
Daha siz var ya çiçeği burnundasınız.
Oradan şeyden Urfa'dan dinleme tesisinde herkes Savaştan girer abi.
Daha ne günler göreceğiniz kim bilir. Neler yaşayacağınız. Yani daha ne gördünüz ki hayatta?
Acayip yandırdık ya.
Ya ne gördünüz hayatta siz?
Hayır. Benim aracı gördün mü enişte?
Daha dünkü çocuksunuz.
Siyah.
Büyüyeceğiz abi, büyüyeceğiz.
He, sen yalnız derslerine çok çalışmıyorsun.
Honda.
8 senede ilkokul mu bitirilir kerata?
El alem 12 sene okuyordu.
<laughs>
<laughs> Üçüncü sınıftan bir de kaçıp gidiyordu. Biz bari yarı bırakmadık.
Süper. Yarın bakalım.
Bitirmeye uğraştık İbrahim.
Yarın sabah olur büyük ihtimalle. Yarın bak.
Yarım işi sevmem mi diyorsun yani? He?
Bitecek abi, 10 senede olsa bitecek.
Sen ilkokulu 5 yılda bitirmişsindir. Ha, çünkü sen ciddi duruyorsun.
55 Karşıma işte ya
Akıllı <laughs> çocuğa benziyorsun.
Abi ben stajını yaptım yani 2 senede
yarın
Bu biraz aytalık yapmış bu.
yani iki senede yüksek staj gördüm yani.
zaten ben bu işi verdim ya.
Kız peşinde mi koştu, ne yaptı bu kerata? He? Dere boyları da çok görmüşler seni dede.
Ya İbrahim bir tokat vurursun öğretmenin çocuğuna, tamam mı? O sene okulda kalırsın.
<laughs> Ulan var ya filmsiniz siz ya.
Yok Kütahya'dan geldim. Kütahya'dan.
Ya misket oynuyoruz.
Benim
He.
Kadir Hoca'nın öğretmenin oğlu.
Giderken götüreceğim. Giderken götüreceğim.
Biliyor musun? Mızırtık biraz. İki tokat çaktım, aldım misketlerinden.
Ama pasta atlayacaktım ben burada da.
Devresi günde hoca bize aç bakalım şöyle parmaklarını yavrum sok böyle hemen şak şak.
Kütahya'daki zaten dövüşlerin onu falan filan. Yok lan ya.
O senede bir de o direktman okulda.
Yalnız o şeyi de bir göster.
Ya.
Sen beni çağırsana velini. Benim hiç haberim yok böyle
Şeyler kaplar
Ya işte.
şeylerden. <laughs> Ben gelirdim öğretmenin kulağını çekerdim, o sene sen trink diye geçerdin.
Onlar mı? He. Ama şimdi amca şöyle bir şey var.
Anladın mı?
Bunlar da
Şimdi kim bilir makine mühendisiydin.
Geçerdik mi İbrahim?
Kerata seni.
genel.
Gitmişsin koyun çobanı olmuşsun. Gerçi o da güzel bir meslek, asil bir meslek ama anladın mı?
Araba basısı 5 milyar kâr ediyor. Satarım diyorsan sıkıntı yok.
Sonra devam ettirmemişsin.
Abi satacak mısın?
Koyunları yemişsin. Kerata seni.
Kaskı üstündeydi ya.
<laughs>
Olduğu gibi.
El salla dede. Halk seni seviyor.
Ama Honda tutuluyor ya.
Heh.
Teşekkür ederim.
Kırık TV'den ayrılmayın.
Çünkü zaten yok piyasada.
Kırık TV'den ayrılmayın.
İstersen koyuver şeye.
Kırıkta kalın. Her zaman için kırık iyidir arkadaşlar. Esnektir. Bay bay. Evet. Evet sevgili Kırık TV seyircileri, görüyorsunuz şu anda kervan dondurmasına girmiş bulunmaktayız. Şu anda görüyorsunuz patronumuz Ergün Bey bu akşam bir dondurma festivaline bizi davet etti. Görüyorsunuz yavru kurt Tarkan Bey. Evet, büyük kurt Ergün Bey ve kurtların kurdu, dedelerin dedesi, babaların babası Şerafettin dedem. Lütfen buyurun lütfen. Lütfen.
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Rica ederim. Rica ederim. Davete hoş geldiniz. Evet, dayım da gelecek. Evet, görüyorsunuz şu anda kervan dondurmasının sahibi Selami Bey de şu anda gelmiş vaziyette. Selami Bey de şu anda burada. Selami Bey bakar mısınız lütfen? Kırık TV'ye hoş geldiniz. Şu anda görüyorsunuz bütün teşkilat olarak şu anda oraya gelmiş vaziyetteyiz. Daha bunun arkası da var. Sayımız gayet güçlü. Kuvvetli bir arkamız var. Patronumuz orada. Tarkan Bey el sallıyor.
Ne kim?
Evet. Bence Kırık TV olarak patron orada bak.
Patron kim?
Şimdi arkadaşlara bir hoş geldin derseniz. Evet. Lütfen. Selam Bey yavaş yavaş geliyor.
Evet.
Selam ya, senin için geliyoruz arkadaşım ya.
Evet.
Nereye
Bak Selam Bey.
Pardon ya.
O da kırık olduğu için.
Demet hoş geldin.
Evet.
Aman. Merhaba.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim.
Buraya alayım abi.
Evet. Görüyorsunuz. Kahraman dedem. Evet, sosyal mesafe tabii ki önemli ama tabii ki burada biz bize olduğumuzdan dolayı.
Dayımı da unutma.
Evet.
Beni paylaşmasın ya, ben ne paylaşayım?
Elini korkak alıştırmasın. Söyle çocuğa.
Mahmut, bonkör olacakmışsın.
Bonkör mü?
Yani kervan dondurma bonkör olmaz mı?
Oğlum bütün mobilyalarını
Bak Selam Bey, şunu asla unutmayın.
Bol kepçe.
Burada Kırık TV var. Şu anda kameralar sizi çekiyor.
Vallahi
Evet, her zamanki gibi dondurma adresimiz.
Abi şöyle pastaları falan da şöyle çek İbrahim yani
Efendim canım dedem.
İbrahim orada bak, pembe gönlüm sende de.
Evet. Sevgili dedeciğim ne?
Teşekkür ederim İbrahim Bey.
Evet. Selam Bey de size teşekkür ediyorlar. Görüyorsunuz.
Teşekkür ederim abi.
Onun da kırıklık bulaşmış vaziyette.
Ya kırıkların içinde sahip zaten.
Bulaşıcı bir hastalığa. <laughs> Evet.
Selami. Selami.
Evet, mobilya dekorasyon işlerinde patronu Sayın Ergün Bey'e de teşekkür ediyoruz şimdiden.
Ortaya.
Evet. Burada gördüğün herkes yiyici abi, onu bil yani. Yiyiciler, yiyici.
Ne yiyor abi?
Abi yiyici işte, kırık yiyiciler.
Kırık TV'nin kırık yiyicileri.
İbrahim Bey.
Efendim canım benim.
Tüm arkadaşlara en güzel akşamlar dileriz.
Evet, bunu bütün arkadaşlarla paylaşacağız Kırık TV olarak. Epeyden beri sizi görmeyip de özleyen arkadaşlar vardır. Hepsinin, pardon ağzıma bir şey çıkacaktı. Hepsine saygı ve sevgiler <laughs> sunuyoruz. Saadet diliyoruz. <laughs> Evet sevgili dostlar, işin şakası bir tarafa, arkadaşlarla bir araya geldik. Size en derin saygılar, sevgiler, muhabbetlerimizi sunuyoruz. İnşallah en kısa zamanda toptan görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, Kırık TV'den ayrılmayın.